Yaşar Aygün, e, Kastamonu doğumluyum, E, kırk beş yaşındayım. Yaklaşık e, otuz yıldır falan da esnafım. Yani e, normal geçmişim benim daha çok pasta börekle alakalı ama e, aşçılıkla aynı zamanda değişik otellerde çalıştığımız için, aşçılık da olduğu için biraz e, tavuk böyle ızgara yemek tarzı şeylere merak sardı. Böyle bir şeye karar verdik. Ümraniye'ye e, doksan sekizde Santral'de başladım. Bir börekçide başladım. Daha önce karşıdaydım. Ondan sonra işte Dudullu'ya geldim. Dudullu'da uzun dönem kaldım. Ee, orada yine esnaflık yaptık. Evimiz köyümüz oradaydı. Son zamanlarda yaklaşık yedi sekiz senedir de e, madenlerdeyim. Esnaflığa ne zaman başladım? Esnaflığa e, doksan sekiz, doksan yedi doksan sekiz civarında el arabasında börek satarak İmeç Sanayi sitesinde e, Modoka, işte Keyap oralarda el arabasında börek satarak başladım. Kendim yapıp kendim satıyordum. Sonra e, işte Dodo Nakliyat var, o Esenşehir Mahallesi. Orada ufak bir yer açtım börekçi. Ondan sonra ara ara işte sattık, devrettik, tekrar başladık. İşte e, Tavukçuoğlu'nda yine uzun dönem kaldım, esnaflık yaptım. Daha sonra yurt dışına gittim. E, bir dönem yurt dışında çalıştım. Geri geldim, tekrar esnaflığa burada başladım. Burada e, tamamıyla tavuk ürünü var. E, yani tavuk çevirme, but çevirme, kanat çevirme, işte döner, döner çeşitleri, ek yarım ekmek, işte dürümdür e, vesaire bunlar yapıyoruz burada. Sadece tavuk. Yerimiz küçük olduğu için fazla çeşide giremiyoruz şu anda. Ama inşallah online sistemde farklı bir projemiz var. Bunu da ilerideki zamanlarda sisteme geçirmeyi düşünüyorum. Ya bizim mesleğimizin daha çok hani ayakta kalmak, daha çok hani halka hizmet oturan insanlarla da birebir e, uğraştığımız için, hizmet verdiğimiz için o zorluklar oluyor yani. Kendimizi anlatmakta, müşteriyi anlamakta biraz sıkıntılarımız oluyor.
Gençlere tavsiyem e, daha çok işlerine daha hani nasıl diyeyim düzgün yapmaları, kaliteli yapmaları, hiçbir zaman masraftan kaçmamalı ki yaptığı ürünün daha iyi ortaya çıksın. Bir müşteri e, ürün alırken hani e, fiyattan çok onun kalitesine, hizmetine, iyi yapmasına önem verir. Bu çok önemli yani. Yani hakkı neyse bir ürünü vermesi lazım. Çok teşekkür ederiz. Böyle bir şey hani ilk defa uzun yıllardır karşılaşıyorum. İnşallah iyi olur, hayırlı olur, güzel olur. Bizim açımızdan da, kendimizi tanıtmamız açısından da hani bu tür tanıtmalar büyük maliyetler alıyor. Ama böyle bir hizmet verdiği için biz kendimizi tanıtmamız için çok teşekkür ederiz kendisine.